Efendimiz bu kadar cezbe ehli, muhabbet ehli, vird ehli vardı. Şimdi hepsi, hepsi gevşemişler ve tembellik içindedirler. Bu niçin böyle oluyor? Gavs Hazretleri buyurmuş. Evet, artık hidayet kalmamıştı ondan. Bizimkisi bu zamanda vallahi bir durum muhafazadır, aldatmaca gibi bir şey. Çünkü tam hidayet Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın elindedir. Tam manasıyla hidayeti o yapacak. Biz ise çoluk çocuk nasıl aldatılırsa, eğlendirilirse öyle yapıyoruz diyor.
Çok doğru bir söz. Bu bizzat Gavs Hazretleri'nin kendi sözüdür. Muhammet Raşid Hazretleri'nin bizzat ağzından da ben bunu işitmişimdir.
Bu Gavs Hazretlerinin kendi sözüdür. Şeyh Muhammet Raşid Hazretlerinin bizzat ağzından da ben bunu işittim.
Maşallah.
Bizzat ağzından işitmişimdir. Oğlu Seyyid Fevzettin Hazretleri de şahittir bu olaya. Bu da bilir.
Oğlu Seyyid Feyzettin Hazretleri de şahittir bu olaya.
Gavs Hazretleri'nin ilk çıkan kitabı seksenli senelerde Sohbetler isminde bir kitap vardı. Kendi sohbetlerinde bu geçer. Daha sonra ikinci bir kitap çıkarttılar. Daha sonra şimdiki bahsetmiş olduğumuz Muhammet Raşid Hazretleri'nin Hayatı isminde üçüncü kitabı çıkarttılar. Ve aynı sözler hala içerisinde geçerlidir.
Üç kitap çıkarıldı. Aynı sözler üç kitapta da mevcuttur.
İstanbul'dan hilafetin kalkmasıyla beraber Sultan Vahdettin Han'dan sonra Allah dostlarının elinde çok selahiyetler alındı. Hakiki manadaki irşat ve hidayet Mehdi Aleyhisselam'a tevdi edildi.
Hakiki manadaki irşad ve hidayet Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a tevdi edildi.
Fakat bu aradaki zaman mevcut yetişmiş kamil Allah dostlarının ümmeti Muhammed'i muhafaza edip vaktin sahibine yetiştirmek içindir.
Aradaki zaman kamil Allah dostlarının ümmeti Muhammed'i muhafaza edip vaktin sahibine yetiştirmek içindir.
Maşallah.
Ve hepimizin yaptığı da budur. Bunu Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de kendisi söylüyor. Şeyh Abdullah Faiz Dağıstani Hazretleri Sultanımız söylüyor. Özellikle Sultanımız Şeyh Muhammet Nazım Hakkani Hazretleri defalarca ifade ediyor. Mehdi Aleyhisselam'ın hayatta olduğunu şimdi biliyoruz. Ama daha önce gelip yaşamadığından da son derece eminiz.
Elhamdülillah.
Bunu sadece biz söylemiyoruz. Şu asrımızın içerisinde yaşamış olan mücedditler, gavslar, kutuplar, rica-i gayb dediğimiz evliyaullah haber veriyor hepsini. Özellikle Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri zaman ve tarih göstererek benden yüz sene sonra gelecek olan o acip zat diye bahsediyor. Çıkmasının yakın olduğunun alametlerini şimdi tamamıyla yaşıyoruz. Noksansız bir şekilde. Tabii bin dokuz yüz yetmiş beşte daha çocuk dedi.
Maşallah.
Mehdi Aleyhisselam için genç delikanlı dedi.
Seyyid Muhammed Raşid Erol Hazretleri bin dokuz yüz yetmiş beş yıllarında Hazreti Mehdi Aleyhisselam şu an hayatta ve daha genç delikanlı dedi.
Seyit Muhammed Raşid Erol Hazretleri.
Seyit Muhammed Raşid Erol Hazretleri.
Maşallah.
Bütün cemaat bu olaydan haberi vardır.
Maşallah.
Bütün cemaatin bu olaydan haberi vardır.
Muhammed Raşid Hazretleri'nin kendisine ben şahidim, kişiler geldiler dediler ki efendim gördüğümüz alametlere göre siz Mehdi Aleyhisselam'sınız. Yanındaydım. Biz Mehdi değiliz. Onun vakti var dedi.
Muhammed Raşid Erol Hazretleri, biz Hazreti Mehdi Aleyhisselam değiliz. Onun vakti var.
Biz dedi o günleri göremeyeceğiz. Hatta o zaman işte Allah nasip ederse sen görürsün demişti bana.
Muhammed Raşid Erol Hazretleri Ahmet Yasin Hazretlerine sen Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı görürsün dedi.
Maşallah.
Bunu Muhammed Raşid Hazretleri de söylemişti.
Hmm.
Allah nasip ederse en kısa zamanda on sene sonra çok umutluyuz. Zuhur edecek çünkü açık açık, alenen. Bütün hazırlıklar tamam.
İnşallah.
Hizmetler devam ediyor.
Maşallah.
Neticeye ulaşılmak üzere İttihat-ı İslam'la beraber başa geçip Ümmet-i Muhammed'e bir bayram, bir cennet havası yaşatacak.